Bugün parti devletinin, partileşmiş bir devlet yönetiminin Goebbels'ten iyi olmasın propaganda başkanlığına dönüşmüş İçişleri Bakanlığı'nın halk iradesini yok sayan, seçme ve seçilme hakkını yok sayan kayyum siyasetiyle terörden arındırılmış belediyeler ve hizmetleri kitapçığı üzerine konuşacağım. Öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bu vesileyle kayyum siyasetinin yetkilerini gasp ettiği ve cezaevlerinde rehin tutulan belediye başkanlarımız Mehmet Demir, Adnan Selçuk Mızraklı, Cemal Özdemir, Melike Göksu ve Burhanettin Şahin, Cihan Karaman, Remziye Yaşar, Yaşar Akkuş, Hasan Salha, Ayhan Bilgen ve Şevin Alaca, Nilüfer Elik Yılmaz, Mülkiye Esmer, Gülistan Öncü, Adnan Topçu, Yıldız Çetin, Azim Aycan, Gülten Kışanak, Bekir Kaya ve isimlerini sayamadığım belediye başkanlarını, belediye meclisi üyelerimizi, İl Genel Meclisi üyelerimizi sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum.
Sayın milletvekilleri lütfen biraz yavaş.
Emin olun halkın iradesini bu gaspçılar değil, sizler temsil ediyorsunuz. Hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Anayasanın 68. maddesi siyasi partiler demokratik siyasi hayatın vazgeçilmez unsurlarıdır der. Evet, devlet olabilmeniz için mahkemelere ve yargıçlara ihtiyacınız vardır. Evet, devlet olabilmek için bir krala, padişaha, başkana, cumhurbaşkanına veya hükümete ihtiyacınız vardır. Ama demokrasi olabilmeniz için ihtiyacınız olan ilk şey siyasi partilerdir. Eğer bir ülkede siyasi partiler yoksa o ülkede demokrasi de yoktur. Eğer bir ülkede İçişleri Bakanlığı doğrudan bakanlığın ismiyle terörden arındırılmış belediyeler ve hizmetleri biçiminde bir siyasi partinin aleyhine, partimizin aleyhine kitapçık basıp dağıtıyorsa orada demokrasi yoktur. Çünkü bu iki siyasi parti arasındaki rekabet kitapçığı değil. Bu İçişleri Bakanlığı'yla partimiz arasındaki rekabettir. Bir siyasi parti aleyhine yürütülen kampanya kitapçığıdır. Bakın bu kitapçığın 8. ve 9. sayfalarında bu kitabın anlatacağım size ne için böyle söylediğimi anlatacağım. Bu kitapçığın 8. ve 9. sayfasında 2014'te kazandığımız belediyelerle 2019'da kazandığımız belediyeler arasında sayılar karşılaştırılıyor. Bakanlık diyor ki bizim çalışmalarımız sayesinde, aynen böyle söylüyor. Bizim çalışmalarımız sayesinde 103 belediyeleri vardı, 59'a düştüler. Bunu Adalet ve Kalkınma Partisi'nin başkanı veya milletvekili söylemiyor.
İçişleri Bakanlığı söylüyor. 59'a düştüler diyor. Şimdi bir siyasi partinin belediye başkanlığı seçimlerini kaybetmesi için bir siyasi partinin
Arkadaşlar lütfen biraz sakin.
arkadaşlar lütfen, bir siyasi partinin belediye başkanlığı seçimlerini kaybetmesi için çalışan bir kurum İçişleri Bakanlığı olabilir mi? Olamaz. Parti olur, parti.
Arkadaşlar,
Bir siyasi partinin çalışmalarını engelleyen bakanlığın başındaki kişi bir siyasi partinin genel başkanı olur. Evet, biz 31
sayın milletvekilleri, sayın bakanlar cevapları verecekler kürsüde.
Mart'ta sadece Adalet ve Kalkınma Partisi ile mücadele etmemişiz.
Lütfen.
Adalet ve Kalkınma
Efendim Sayın Bakan da aynen sayın milletvekilleri de olduğu gibi genel kurulun çalışmalarına iştirak ediyor. Sorun yok. Buyurun.
Partisi'ne paralel bir parti olmaya çalışan İçişleri Bakanlığı Partisi ile mücadele etmişiz. Seçimlerde valiler ve valiler il başkanı gibi, kaymakamlar ilçe başkanı gibi çalışıyor derken tam olarak bunu kastediyorduk. Bakın bir örnek daha. Sayın Muhterem İnce, İçişleri Bakan Yardımcısı. Siz bunu bir siyasi partinin genel başkan yardımcısı diye okuyun. Batman'a gidiyor. Batman valisiyle kayyum olarak görevlendirilen Batman valisiyle, siz bunu o siyasi partinin il başkanı diye okuyun.
Arkadaşlar yerimize oturalım. Oturarak duyamıyorsanız problem olur.
Ortak basın toplantısı düzenliyor ve diyor ki bizden önce diyor, biz devraldığımızda 300 milyon borç bıraktılar diyor. Biz şu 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 hizmetleri yaptık ve 150 milyon lira borç ödedik diyor. Söylediği bilgi de yanlış. Biz 60 milyon lira borçla 2006'da devrettik. Önceki kayyum 307 milyon liraya çıkardı. Şimdi İçişleri Bakanlığı Partisi açıkça Adalet ve Kalkınma Partisi'ni destekledi. Bizim karşımızda kim varsa onu destekledi. Hatta İçişleri Bakanlığı Partisi bizim karşımızda aday gösterdi. Kimi biliyor musunuz? Diyarbakır kayyumunu karşımıza aday gösterdi. Biz 2014'te %55 oyumuzu %63'e çıkardık.
Sayın milletvekilleri rica ediyorum.
Biz oyumuzu %8 arttırdık. İçişleri Bakanlığı Partisi %8 kaybetti.
Sayın milletvekilleri,
Bakın İçişleri Bakanlığı bu, bakın bu kitapçığa göre yine 13. sayfada diyor ki kayyum görevlendirilmesinin bir diğer nedeni
Efendim bağırırken lütfen maskelerinizi indirin, daha rahat duyuluyor. Yoksa duyamıyorum.
bizim belediye başkanlıklarını eş başkanlık sistemiyle yönetmemizmiş. Hani terörden arındırıyordunuz belediyeleri? Kadınların ve erkeklerin belediyeleri eş başkanlık sistemiyle yönetmesini terör olarak mı görüyorsunuz?
Sayın milletvekilleri sakin sakin.
Bu mecliste Kadın Erkek Fırsat Eşitliği Komisyonu var. Onu da mı terörizm olarak görüyorsunuz Sayın Bakan? Şimdi İçişleri Bakanlığı Partisi'nin
Arkadaşlar, sayın milletvekilleri lütfen daha sakin rica ediyorum.
propaganda kitapçığında deniliyor ki HDP hakkında
Sayın Aydemir, beğenmeyebilirsiniz Sayın Tiryaki'nin söylediklerini. Ama Sayın Bakan gereken cevabı verecek.
Sayın Başkan lütfen.
Evet.
Arkadaşlar lütfen. Şimdi İçişleri Bakanlığı Partisi'nin propaganda kitapçığında deniliyor ki HDP hakkında soruşturma olanları aday olarak gösterdi. Evet gösterdik. Hakkında ceza soruşturması olan kişileri aday olarak gösterdik. Hakkında ceza soruşturması olan bir kimse belediye başkanlığına aday olamaz mı? Olabilir. Var mı yasalarımızda engel hal? Yok. Neden? Neden? Masumiyet karinesi, masumiyet karinesi. Kaldı ki kimin aday olup olamayacağına İçişleri Bakanı değil, Yüksek Seçim Kurulu, İl Seçim Kurulu ve ilçe seçim kurulları karar veriyor. Biz de başvurmuşuz. Yüksek Seçim Kurulu, İl Seçim Kurulları ve ilçe seçim kurulları bizim adaylarımızın adaylıkları önünde bir engel görmüşler mi? Görmemişler. Neden? Çünkü arkadaşlarımızın belediye başkan adayı olmalarının önünde hiçbir yasal engel yoktur, yoktu. Bu yüzden arkadaşlarımıza mazbata verildi. Peki bu İçişleri Bakanlığı Partisi'nin genel başkanı ne yaptı? Ben seçim kurulu falan dinlemem dedi. Ben kanun falan da dinlemem dedi. Ben ister hakkında soruşturma başlatılsın, ister ceza davası açılsın. İster göreviyle ilgili olsun, ister olmasın. Soruşturma gördüm mü görevden alırım dedi. Yüksek Seçim Kurulu kararlarını tanımadı, yasaları tanımadı, keyfi olarak adaylıklar adaylarımızı engellemeye çalıştı. İşte biz buna siyasi darbe diyoruz.
Ne diyor siyasi iktidar? Bunlar terörist, bunlar teröristlerle iltisaklı. Biz de terörle mücadele ediyoruz. Terörle etkisiz hale getirilen kurumlara saygınlık kazandırıyoruz. Milletimizin huzuru ve güveninden başka bir amacımız yok diyorsunuz. Bu amaca ulaşmak için hiçbir iç baskıya, dış baskıya boyun eğmeyeceğiz diyorsunuz. Demokrasi isteyenin istediği her şeyi yapamaz diyorsunuz. Devletimizin varlığı, mevcudiyeti tehlike altındadır diyorsunuz. Kayyum görevlendirme gerekçeniz bunlar değil mi? Bunları söylüyorsunuz. Biz buna siyasi darbe diyoruz. Bakın, bakın, bakın arkadaşlar, sizden rica ediyorum, bir dakika, bir dakika dinleyin beni. 12 Eylül faşist darbesinin mimarının 5 Ocak 1981'de bu çatı altında yaptığı bir konuşmayı size söyleyeceğim. Gerçi bir darbecinin sözlerini yaşatmak hoş değil.
Sözlerinizi tamamlayın.
Türk Silahlı Kuvvetleri ülke bütünlüğünü ve güvenliğini kişisel çıkarlarına feda etmeye kalkışan bir kısım vatan hainleriyle aldatılmış zavallıların dışında tüm ulusumuzun yürekten katıldığı ve desteklediği 12 Eylül 1980 harekatını gerçekleştirmiştir. Devlet ve yasaların egemenliğini yeniden tesis etmek için, anarşi ve terörü etkisiz hale getirmek için ve etkisiz hale getirilen demokrasiyle kurumlarına tekrar işlerlik kazandırmak, ulusuna hakkı olan güven ve mutluluğu verebilmekten başka amacı olmayan bu tarihi görevini de yalnızca beklenen gaye elde edilinceye kadar hiçbir iç ve dış baskıya boyun eğmeden sürdürecektir. Ne kadar tanıdık, ne kadar benzer değil mi? Ama emin olun, emin olun. Bu ülkede bu darbeci ve demokrasi düşmanı zihniyete karşı atan milyonlarca yürek var. Ve biz o milyonlarca yüreğin sesi olmaya devam edeceğiz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.